Gaziantep, Zeugmasıyla, kalesiyle, çarşıları ve tabii ki muhteşem mutfağıyla mutlaka gezilip görülmesi gereken bir şehir. Zeugma harabelerinin ve Gaziantep Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen Çingene Kızı mozaiğinin dünyayı nasıl heyecanlandırdığını hatırlamak bile insana nerede olduğunu idrak ettiriyor. Tabii ki Gaziantep deyince hepimizin aklına kebaptan tatlıya, çorbalardan kazan yemeklerine dek sayısız lezzetler geliyor. Yemek turlarının düzenlendiği, et sevdalılarının uçağa atlayıp kebap yemeye gittiği Gaziantep, özgün mutfağıyla UNESCO Kreatif Şehirler Ağı'nın gastronomi listesine girmeyi de başarmış bir şehir.